Ankara'da oturan eski nişanlısı öğretmen Ayten Kahraman'ı kırk yedi, beş nokta beş milyon lira dolandırdığı iddia edilen Adem Dolapçı'nın, kırk yedi, her gün yeni bir mağduru ortaya çıkıyor. Dolapçı'nın on ikinci mağduru, yaşadığı kabusu şöyle anlattı. Adem Dolapçı, Müge Anlı ile Tatlı Sert'te gündem olmuştu. Adem Dolapçı'nın on ikinci mağduru emlak danışmanı Sultan Sarıkaya, kırk iki, oldu. iki milyon lira D O L A N D I R D I. Sarıkaya, "Adem Dolapçı, çiftlik yapacağım, diyerek ortağım ve beni iki milyon lira dolandırdı. Şikayetçi olduk, dedi. Adem Dolapçı on iki kadını D O L A N D I R D I. Dolapçı'nın on iki kişiyi toplamda otuz üç milyon üç yüz iki bin lira dolandırdığı öne sürüldü.